Bir süre önce e, Telegram kanalımızda herkese açık olan, herkesin bulunduğu, arzu ederse girebildiği bir Telegram kanalı var arkadaşlar. Ücretsiz herkesin girebildiği. Burada bir arkadaşımız bana özelden bir şey sormuştu. Ben de denk geldi, tevafuk oldu. Gördüm mesajını, cevap verdim. E, iletişimimizi geliştirdik. Konu Amazon mağazasının silinmesi, yok olması. Şimdi Amazon mağazamızı açıyoruz malum, işlem yapıyoruz. Sonra bir gün bir kalkıyorsunuz, mağaza yok ve bir mail gelmiş. E, yani bir ihlalden bahsediyor ve siz anlıyorsunuz yani o e, maille beraber sizin mağazaya erişiminizi kapatıyor. Yani panele bile giremiyor. Arkadaşın da başına gelen bu idi. E, daha sonra e, ilginç yine farklı bir arkadaştan da ve benzer bir şey görmüş oldum. Bu da benim kursiyerlerimden biriydi. İlki değildi. Şimdi e, konu ne? Mağazanın silinmesi. Şimdi ben de dedim ki onlara tam size şey yapayım, yardımcı olayım. <clears throat> Bu aksiyonları alın. Çünkü ben de bunu daha evvel aşağı yukarı bir iki yıl kadar oldu. İki yıl kadar önce bir deneyimlemiştim. Ve daha sonra açılmıştı. Daha sonra farklı mağazamda da aynısı oldu. Onda da başarıyla sonuçlanmıştı. E bu ne kullandıysam, ne yaptıysam, nasıl bir yol izlediysem size bunu söyleyeyim, aktarayım, siz yapın demiştim. Şimdi onu gönderirken aklıma geldi. Herkese bunu gönderelim o zaman deyip buradan paylaştık, paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlarım burada bazı e, belgeler var. Bu belgeler Amazon'a karşı yapılan savunmanın e, efendime söyleyeyim detaylarını aslında içeriyor. E, biraz böyle açarak bunu önce anlatacağım. Ama önce hızlıca bu problemin neden olduğu ile alakalı size bilgi vermek istiyorum. Amazon mağazanız eğer silinirse değerli arkadaşlar, buradaki kök neden e, tamamen sizin bu mağazayı yönetme şeklinizle ilgili bir e, problemin sonucu olarak görmelisiniz. Kök neden budur. Sizin mağazayı yönetme şeklinizle ilgili bir problem vardır. Bu ne olabilir? Misal, sipariş gelir. Gelen siparişle alakalı müşterinize doğru bir kargo takip numarası vermezsiniz. Ya da belki hiç kargo takip numarası vermiyorsunuz. Bu bir sorundur. Bunlar mağazanın incelenmesine sebebiyet verebilir ve böyle bir e, yaptırımla da karşılaşabilirsiniz. Başka bir problem. Müşteriniz ürünü almıştır ve iade e, etiketi oluşturmuştur. Siz bir iade etiketi vermiş olabilirsiniz ya da hiç vermemiş olabilirsiniz. Belli bir zaman geçtikten sonra bu ücret iadesi yapılmazsa, yani gelen iadenin onaylanıp ama ücret iadesinin yapılmaması durumunda ve bu tarz problemlerinde tekrarlanması durumunda yine böyle bir yaptırımla evet karşılaşabilirsiniz. Bu yaptırım mağazaya komple erişimin kapatılması. Bu yaptırım arkadaşlar Amazon tarafından sizin tehlikeli bir satıcı, Hatta Amazon müşterisini manipüle etmeye yönelik aksiyonlar alan bir satıcı, e, bunu daha kötü e, şeylerle, daha kötü e, sıfatlandırmalarla da e, efendime söyleyeyim geliştirebilirsiniz. Zaten böyle bir problem yaşayan arkadaşların mail kutusuna, satıcı hesabına bağlı olan mail adresine gelen yerde zaten bu e, atıflar burada yazıyor. Şimdi peki ne yapacağız? E, bu mağaza açılmaz mı? Yani bu silinen, ekrandan bile kaybolan mağaza açılmaz mı? Açılır mı? Şimdi onu konuşalım. Açılır. Nasıl? Öncelikle mağazaya erişemediğiniz için savunmayı yapacak hiçbir yeriniz yok gibi olabilir. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Elinizde bir mail adresi var. Yani mağazanıza bağlı olan bir mail adresiniz var. Savunmaları oradan yapabilirsiniz. Bu savunmaları oradan yaparken zaten o mail adresine size ilgili yaptırımı uyguladığında gelen bir metin var. O metinin içerisinde zaten bir e, mail adresi var arkadaşlar. O mail adresini kullanabilirsiniz. Oraya e, sürekli gönderimler yapabilirsiniz. Onun dışında benim burada mail adresleri e, diye verdiğim bir dosya var arkadaşlar. Burada bir dizi mail adresi var. Şimdi bu mail adreslerinin içerisinde geçerliliği olmayan olabilir. Yani dolmuş olabilir. E, ya da zaman içerisinde siz izlerken dolmuş olabilir. Ama onun dışında asla geçerliliği e, bitmeyecek olan bazı önemli mail adresleri de var. Bunların tamını, tamamını arkadaşlar ayrıca o size mailde gelen e, buraya gönder dediği e, yerin dışında bunları da mail adresinizde appeal'ınızı ve burada e, belirtmiş olduğum belgeleri de ek yaptıktan sonra gönderilecek yere ekleyebilirsiniz. Ve ardından da cevap bekleyebilirsiniz. O mail adreslerini burada görebileceksiniz. Onun dışında burada e, appeal'ı hazırlarken ne yapmamız gerekiyor? E, biz burada Amazon'a nasıl bu işi ispatlayabiliriz? Yani bizim doğru düzgün bu işi yaptığımızı ya da eğer bir kusur varsa da bu kusurun ne olduğunu nasıl tespit ettik? Bununla ilgili nasıl bir aksiyon aldık e, gibi e, hani ticari etiklere sahip, e, sorumluluğunu bilen bir e, mağaza, online mağaza çalıştıran bir arkadaş ne yapması gerekiyorsa onunla alakalı şimdi belgeler üzerinde konuşalım. Öncelikle all order in e, aynen bu benim bütün gönderilerim. Şimdi bakın tıklıyorum. Burada benim, bu bir Japonya mağazasıydı. Burada benim bütün arkadaşlar o zaman dilimi içerisinde yapmış olduğum satışların tamamı. Bak aşağı doğru gidiyor. Bakarsınız dosyada zaten detaylı. Burada ne var, ne verilmiş? İşte e, siparişlerin numaraları, siparişlerin tarihi, yani sipariş tarihi, gelen siparişin sipariş tarihi, ilk geldiği tarih ve bunların order I D'leri, yani sipariş numaraları. Burada belirtmiş. Burada ne yazıyoruz? Biz diyoruz ki ben şu şu tarihler arasında otuz gün içerisinde Bu kadar sipariş aldım. İlgili siparişlere hakimim. Bunlar da bu siparişlerin tarih, order numarası ve sıra numarası olarak tam listesi deyip ekliyorum. Nasıl? P D F dosyası halinde arkadaşlar. Bu şekilde ekliyorum. En üstteki yazan şey ise mağazanın ismi değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bunun altına, en altına mağaza ismi yapıp ayrıca mağazanın sahibi olan, yani mağazanızda kayıtlı olan kişi kimse o kişinin ismini, soy ismini yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Ardından burada bir carrier contract var. Yani sözleşme var. Bu sözleşme benim ürünlerimi depo ile, bir depo aracılığıyla gönderdiğim ve bu deponun da, bu depoyla da aramda bir anlaşma olduğunu, ticari bir anlaşma olduğunu ispatlayan, yani benim bir depo ile çalıştığımı ispatlar nitelikte olan e, bir belge. Ya bu tabii ki devamı var ama ben zaten burada e, ilgili firmanın şeyini silmek istedim. Yani göstermek istemedim. Çünkü sor e, böyle bir şey paylaşabilir miyim diye. O yani neticede bir sözleşmedir. Onlardan almışız. Alt tarafı kestim. E, firmanın isimlerini yazan yerleri de kararttım. E, siz bunlardan alabilirsiniz. Eğer bir depoyla çalışıyorsanız, çalıştığınız deponun e, bir yazılımı varsa bunların tamamını arkadaşlar yazılımlarında bu e, şeyler var, bu sözleşmeler var. İndirebiliyorsunuz. Onun dışında entegre yazılım kullanıyorsanız entegre yazılımların da e, birbiriyle çalıştığı depolar var. O depoların e, kendi entegre yazılım panelinin içerisinde gene bu e, şeyleri, bu sözleşmeleri alabilirsiniz. Yani birini, birini alabilirsiniz. İki, iki tane varsa ikisini değil, üç tane varsa üçünü değil. Birini alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu aldıktan sonra bunda bir düzeltme falan yapmanıza gerek yok. Olduğu gibi koymalısınız arkadaşlar. Neden peki bu depo? Çünkü orada mesela ilk e, bütün siparişlerin olduğu e, bir liste vardı. Biz ilgili savunmayı yaparken bir organizasyon şemasından da bahsediyoruz burada Amazon'a. Yani bizim bu işi yapış şeklimizin nasıl olduğunu e, Plan of Action'larda da belirtiyoruz arkadaşlar. O Plan of Action'a da geleceğim. Şimdi bu işi nasıl yapıyorum? Bu iş yapış şeklim nasıl? Bunu anlatırken bunu sadece sözelde yapamazsınız. Çünkü burada nedir? İşte bir iş sözleşmesi varsa, bir depoyla yapıyorsanız bunu anlatmanız gerekir vesaire. Ya da bir ekran görüntüsü gerekebilir. Ama bir e, bu gönderimde bir depoyla intisap varsa bunu bir iş sözleşmesiyle belirtmeniz daha rasyonel tabii ki. O yüzden burada bu iş sözleşmesini size belirttim. Yani bu örneği göreceksiniz. Siz kendi savunmanızı yaparken burada kendiniz onu download etmeniz gerekiyor. Bunu kapatalım. Şimdi mail adreslerini söylemiştim zaten. Ee, şimdi şuna gelelim.
Şimdi bu e, dosyada arkadaşlar bir grafik görüyorsunuz. Şimdi bu grafik böyle olmak zorunda değil. Aynısını yapmak durumunda değilsiniz. Burada önemli olan işin esprisini anlatmamız birbirimize. Şimdi aynısı yapılabilir mi? Tabii ki yapabilirsiniz. Ya da daha belki fiyakalı bir grafik de kullanmak isteyebilirsiniz. Daha sade bir şey de kullanmak isteyebilirsiniz. Ama burada mesele ne? Burada Amazon'a neyi anlatmaya çalışıyoruz? Şimdi biz diyoruz ki, şimdi bizi burada e, ne yaptı? Mağazamızı sildi. Silmeyle ilgili de bizim bu işi yapış şeklimizle alakalı tereddütlerin olduğunu, bizim müşteriyi manipüle etme e, içinde olduğumuzu bizi bununla suçladı. Hatta gelen siparişleri, şimdi o metinde e, size gelen metinlerinde, böyle bir problemi yaşayan arkadaş söylüyorum. Size gelen e, Amazon mailinde e, ortak dil şudur aslında. Yani anlatılmak istenen şey şudur. Şüphelendiği şey şudur. Gelen siparişleri onaylıyorsun ama müşteriye göndermiyor musun? Gibi bir ifadeyi de görecek olmalısınız orada. E şimdi o zaman biz burada neyi dert etmeliyiz? Amazon'a neyi savunmalıyız? Nasıl kendimizi e, burada izah etmeliyiz? Ben bana gelen bütün siparişleri takip ediyorum. Zaten bütün listeyi gönderdim. Onun dışında gelen siparişlerimle alakalı da ilgili analize sahibim. E, ve bu analiz sonucunda da e, problemli gördüklerimin ne olduğunu, yani ne kadar problemli siparişimin olduğunu, bu siparişlerin neden problemli olduğunu anlatmak için sadece metin, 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 metin yaza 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 destan gibi bir şey yazmaktan ziyade ilgili tabloyu arkadaşlar, ilgili durumu daha doğrusu daha derli toplu, karşıdaki kişinin incelemesini kolaylaştırabilecek şekilde grafike etmek mantıklıdır. Amazon'la alakalı olan suspend süreçlerinde suspend sürecinin ne olduğu hiç önemli değil. Çalışır arkadaşlar bu e, bakış açısı. Ben size şu an gönderdiğim e, grafiği direkt gösteriyorum. Hiçbir şey değiştirmeden. Burada bütün siparişler, işte bir ay içerisinde dört yüz on üç tane sipariş varmış. Bunların on bir tanesi gönderilememiş. Efendim söyleyeyim kırk yedi tanesinde de refund order yapılmış. Şimdi bak, bu bir problem. Yani dört yüz on üç siparişin içerisinde kırk yedi tanesinin refund yapılması normal şartlarda, yani iade yap, ücret iadesi yapılması normal şartlarda Amazon mağazasının içerisinde yaşanılabilecek bir şey değil. Yani dört yüz on üç kişinin, dört yüz on üç tane satışın içerisinde kırk yedi tane arkadaşlar ücret iadesi talebi olmaz. Bu biraz güçtür. Bunu yüzdelik olarak hesaplayabiliriz. Yani normal şartlarda benim kendi içimde bunu e, ölçeklendirdiğim oran e, yani yüzde beşi geçmemesi gerekir olarak yorumlarım. Ve yüzde beşte de mutlaka kusurlu ürün Gruplarıyla alakalı bir problem vardır yani. Yani daha da aşağıda olması gerekir. Ama buradaki oran yüzde beşin üstünde. Şimdi bakın on bir tane undeliverable, yani teslim edilemeyen var. kırk yedi tane de ücret iadesi olan var. Şimdi teslim edilemeyenlerin içerisinde bakın burada bir e, şey çıkartıp ayrıca e, ne yapmışız? Bu on bir tane ile alakalı da bir detay vermişiz. Bir tanesinde customer cancellation, yani müşteri iptal etti. Geri kalan e, iki tanesinde de ayrıca A to Z var. Şimdi bu grafik burada aslında konuyu şöyle özetler. Senin beni itham ettiğin konuyla alakalı olarak ben sana toplam sipariş adedimi ve bu sipariş adedindeki kusur oranını ve bu kusurların nedenlerini net bir şekilde söyleyebiliyorum dediğiniz zaman zaten burada Amazon'un şüphelendiği, yani müşteriyi manipüle etmek, müşteriyi dolandırmak, e, aldığınız siparişlere karşılık e, kargoyu göndermemek filan gibi bir durumda bir kere farklı bir pozisyona geçmiş oluyorsunuz. Kendinizi savunabileceğiniz bir alan açıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu detayın önemli olduğunu düşünüyorum. Yapmalısınız. Bir de burada şimdi grafiklerde, tabii ticari grafiklerde bu önemli bir konudur. Böyle bir şey yap, çalışma yaparsanız buradaki her bir bölümün, her bir hücresel detayın ne anlama geldiğini, ayrıca şurada şu, yani bu renk şu anlama geliyor, bu renk şu anlama geliyor gibi belirtmenizde fayda var. Tekrar burada arkadaşlar altta da bu dört yüz üç tane siparişle alakalı bakın detay bir şey görüyoruz. Order I D, order date, delivery date, cargo company, bakın tamam mı? Ve kargo takip numarası detayları. Şimdi buradaki delivery date ne? Şimdi buradaki delivery date bize arkadaşlar teslimat süresini belirtiyor. Şimdi bu raporda, yani bu problemde size itham edilen şeyle alakalı olan bir karşılığı yukarıda yazdık. Ama burada sorunu tespit etmiş bir satıcı ve bu sorunu da çözmeyle yönelik yapmak istediği aksiyonu ve aldığı aksiyonları da yazan kişi olmalısınız savunmanızda, savunmalarınızda. Burada ben, biz ne yapmışız? Ayrıca bir teslimat süresinden belirtmişiz. Yani bir sipariş var ki on beş günde teslim edilmiş, bir sipariş var yirmi üç günde teslim edilmiş. Bunu da belirtmiş. yirmi altı günde teslimattan burada bahsetmişiz. Aşağı gidelim. Delivery date passed related to order. Burada da arkadaşlar teslimat süreleri geçigen, yani uzayan, normalde taahhüt edilen teslimat süresi neyse bunu geçen arkadaşlar E, siparişlerle alakalı da bir e, yine bir grafik var. Burada karşı tarafın inceleme yaparken okuma yapmasını daha kolaylaştırmak e, buradaki asıl neden. Burada yine bu detay verilmiş ve bu de, e, tablonun altında bakın sıfır ile beş gün, on gün ile beş gün arası, on beş gün, yirmi gün, yirmi beşinci gün ve otuz gün. Yani bir aylık süre içerisinde hangi günde teslimat, kaç günde teslimatların yapıldığıyla alakalı bir veri var. Şimdi bu veriler peki gerçek, kesinlikle gerçek olmalı bu veriler. Yani şimdi zaten böyle bir e, olası bir problem karşılaşan arkadaşın doğru aksiyon alabilmesi için sipariş geçmişine hakim olması lazım. Ya entegre yazılımdaki kayıtlara güvenecek ya da yani güvenecek olan kişi için konuşuyorum ya da e, kendi kaydını tutan arkadaş için söylüyorum. Çok doğru bir hareket yapıyorsunuz. Bu kayıtlar her zaman önemli. Yapılan satışlarda arkadaşlar kargo takip numarası, müşteri bilgileri, bunların tamamına erişmeniz lazım. Eğer bunlar yoksa böyle bir çalışmayı yapmak arkadaşlar sonuç alamazsınız otomatik olarak. Yani buradaki order I D'nin teslim süresi gerçekten bu tabloda yazan teslim süresi gibidir. Ve bu teslim süresini de Amazon'a ispatlayabilmelisiniz. Zaten bu e, çalışmada da bu noktada ilerlendiğini göreceksiniz birazdan. Ardından arkadaşlar buradaki e, Delivery Graphic by Fulfillment Date'i detayını tarih tarih veriyorum. Ve bunu sadece grafike etmek açısından kullanıyorum. Ama bu grafik arkadaşlar neyi e, özetlemeli? Bu, bu bir şeyin özeti olmalı. Yani bu bir şey değildir. Yani sizi kurtaracak olan, sizi bu anlamda probleminize karşılık evet ama bak ben de bunu yaptım ve e, bu aksiyonları aldım diyebileceğiniz bir tablo değil. Bunu özet tablo olarak e, kullanmamız gerektiğini tekrar belirtmek istiyorum. Peki, burada bir de Plan of Action var arkadaşlar. Şimdi bu Plan of Action'da benim az evvel anlattığım ve konuyu ölçeklendirmeye çalıştığım, özetlemeye çalıştığım e, konunun e, Amazon nezdindeki aksiyon planı. Yani ben bu problemi fark ettim ve bu program karşısında şunu yaptım e, gibi bir detayı içeriyor. Şimdi bu belgeleri nereden alacaksınız? Bu belgeleri ben arkadaşlar Google Drive'a yükledim e, ve klasör olarak yükledim. Yani benim şu an burada gördüğüm gibi mağazanın silinmesi isimli bir klasör. Google Drive'a yükledim. Videonun altına da açıklama kısmına da bu linki koyuyorum. Oradan buna erişebiliyor olmanız gerekiyor. Eğer buna erişmeyle ilgili e, sorun yaşarsanız Instagram hesabı üzerinden D M'ye e, gelerek oradan da e, link talep edebilirsiniz. Yani normal şartlarda erişebiliyor olmanız lazım. Şimdi bir ufak detay daha girelim. Şimdi burada e, bunları yaptık, bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Şimdi e, ayrıca şöyle bir çalışma yapmak daha gerekiyor.
Onu buraya eklemedim, izah edeyim dedim. Bir Word dosyasına arkadaşlar kaç siparişiniz var? elli siparişiniz var. Silinen mağazadaki arkadaşlar. Yani problemle alakalı ithafta bir ithamda bulunuyor. Ben de burada Japonya'da olmuş, sen de Kanada'da olabilir vesaire. Bu mağazada kaç sipariş vardı son bir ayda? E, elli sipariş vardı. Tamam. elli siparişi her bir sipariş için arkadaşlar tek tek bir Word dosyası oluşturarak bunun order I D'sini, ardından hangi tarihte sipariş geldi? Şu tarihte. Yazın normal şey yazıyor gibi, mektup yazıyor gibi. Order I D şu. Yani sipariş. Artı order date, sipariş tarihi. Tamam. Teslim edildi mi? Edildiyse teslimat tarihi. Tamam mı? Teslim edilemediyse bu sefer teslim edilemediğinin, yani siparişin gönderilemediğinin e, nedeni. Şundan şundan dolayı bu sipariş gönderilemedi. Peki gönderildiyse devam edelim. Teslimat tarihi. Kargo takip numarası. Arkadaşlar çok önemli. Ve müşterinin arkadaşlar bilgileri. Müşterinin bilgileri. Yani kargo gönderim bilgileri. E mağaza kapalıysa bunu nereden alırsın? Mağaza kapalıysa bunu yazılımdan alırsın. Entegre yazılımdan bu veriyi alabilirsin. Entegre yazılımda çünkü bunlar kayıtlı. E kullanmıyorsun, mağazan suspend, ne olur? Genellikle bildiğim kadarıyla entegre yazılımlar bu tarz bir problemle ücretsiz olarak size o alanı açıyor. Yani sipariş raporu alanını açıyor diye biliyorum. Hatta yakın zamanda arkadaşla görüştüğümüzde ona da aynısını söyledim. O da sipariş raporuna erişebildi. Ücretsiz bir şekilde açmışlar yazılımın o bölümünü. Oradan bunu alabilirsiniz. Şimdi elli siparişim vardı ya. elli sipariş birden arkadaşlar ne yapmış oldun? Tek tek fişledin. Ve her bir Word dosyasına da o order I D'yi arkadaşlar dosya adı olarak girin. Tamam mı? Şimdi ne oldu? elli tane. Şimdi üç beş tane sipariş olan bir arkadaş için aynını, yani bütün hepsini, bütün belgeleri toplayıp da maile eklemek de bir problem yok. Ama çok siparişiniz var ise arkadaşlar ve çok siparişi maile ekleyemiyorsanız, artık onun şeyi almıyorsa, yani kapasite almıyorsa bu zaman ne yapacaksın? O zaman şöyle yap. Nasıl ben bu e, belgeleri Google Drive'a yükledim ve sana ürün açıklaması, e, video açıklaması kısmında bunu sana gönderdim linki. Sen de aynen bu, bak ama tekrar söylüyorum, maili almıyorsa, tamam mı? Yetmiyorsa yani. Sen de bunları Google Drive'a yükle. Tek tek. Daha sonra Google Drive'a o klasörün e, linkini paylaşma yeri gelip Google Drive üzerinden paylaş dediğinde bağlantıyı kopyala diyor zaten sana. Onu da Mailin arkadaşlar metin yazma yeri var ya, onun en altına arkadaşlarım ekleyebilirsiniz. Ya da mailin ekle bölümünde dosya, fotoğraf, ekle var biliyorsunuz. Bir de orada bağlantı ekle bölümü var. Bağlantı ekle diyerek de oraya o linki koyabilirsiniz. Bu linkin arkadaşlar, yani bu linkin ya da e, ekteki o diyelim link olarak koydun ya da eke e, yetti kapasite tek tek koydun. Bunlar da zaten Plan of Action'ın içerisinde var. Şimdi Plan of Action'da bu Plan of Action'la alakalı bir detay vermek istiyorum. Plan of Action, yani bir problem var ve bu problemle alakalı aldığım aksiyonlar, planımın e, detayı şudur. E, kısım çok önemli arkadaşlar. Çünkü sizin gönderdiğiniz bütün ispat belgelerinin dışında e, son noktada karar verilecek olan şey Plan of Action'da yazdıklarınızdır. Şimdi oradaki yazılanları okuyun. Oradaki yazılanların dışında sizin tamamen bundan bundan bağımsız ayrıca bir Plan of Action yazmanız gerekir. Size gönderilen Plan of Action, bu plan of Action bir taslak olarak kabul etmek zorundasınız. Çünkü bunu ben kullandım ve ben bunda muvaffak oldum. Başka arkadaşlara da zaman içerisinde göndermişliğim de var yakınlarıma. Şimdi sizlere de bunu paylaşıyorum. E burada herkesin bunu alıp birbirine paylaşacağını vesaire olacağını bu ihtimalde göz önünde bulunursanız bu taslak muhtemelen elden ele gezecek. O zaman burada ne yapmalısın? Zaten şunu yapmalısın. Her mağazanın geçmişi ayrıdır arkadaşlar. Senin mağazandaki problem, örnek vereyim, kargo takip numarası hiç vermemenle alakalıdır. Tamam mı? Buna paralel bir plan of action yazmalısın. Bu hata neden oldu? Bu hatayla ilgili ne yapacaksın? İkna etmen lazım Amazon'u burada. Ya da verdiğin kargo takip numaraları sahteydi. Şimdi bu neden oldu yani? Ve burada Amazon'u nasıl ikna edeceksin? Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceksin? Ee, ve bunu tabii ki türetebilirsiniz. Burada kendiniz arkadaşlar sürecin içine girip kendi mağazanızın storiesine, yani sizin bu mağazayla yaptığınız bu hataya sebebiyet, bu hatalara sebebiyet veren ve Amazon'un bu yaptırıma e, sizi maruz bıraktığı konuyla alakalı neden olan şeyler nelerse bunları siz bu taslaktaki örneğe göre e, uygun bir dilde arkadaşlar, bu dili evet kopyalayabilirsiniz. Bu dilde yazmanız durumunda e, mağazanızın açılacağına emin olabilirsiniz. E bir kere gönderdik açmadı. İki kere gönderdik açmadı. Şimdi ne olur? Ben size şöyle söyleyeyim. Ben suspend'le alakalı birçok e, konuyla yüz göz oldum. Kendi mağazalarımla ilgili olan tarafı söylüyorum. Yüz göz oldum. E, hala da Amazon'da satış yapıyorum stok ticarette.
Benim buradaki çok fazla suspend olma sebebim e, sizi e, hayal kırıklığına uğratma olarak alabilirsiniz. E, motivasyonunuz bozulabilir. Bu işten vazgeçebilirsiniz. Bu sizin kendi kişisel tercihinizdir. Benim bu kadar çok suspendle karşılaşmamın birçok nedeni var. Bir şeyi test etmek için yaptığım hamlelerin sonunda gö- gördüğüm muamele bunlardan biridir. Onun dışında işte mesela şu konuştuğumuz mağazadaki suspend olayının açıkçası otursak bir gün inşallah çay, çay soh- kahve yap, sohbeti yapsak hani birçok birçok nedeni var. Ben olsam daha beterini yapardım. Amazon haklı yani burada. İhmal üzerine ihmal olabilecek birçok konu var yani. Amazon mesela Allah razı olsun açtı yani bu mağazayı. Ben açmazdım da gibi. Ee, velhasıl kelam <clears throat> bu sizi nasıl etkiler dediğim gibi yani bilmiyorum. Bu sizin kendi şeyinizdir. Saygı duyarız tabii tercihiniz. Ben sadece böyle bir problemle karşılaşmış, mağazasını açmak isteyen ya da böyle bir şeye erişmek için paranız, bakiyeniz kalmış olabilir. Mağazanızda çok emeğiniz geçmiş olabilir. E, açmak istiyor olabilirsiniz. Ben bu anlamda faydalı bir şey yapmaya çalıştım. Hoşça kalın.